<laughs> Herkese günaydın. Merhaba. Harika bir gün olması dileğiyle. Güne bizler Ay İkizler Burcu'nda uyandık. Ama harika bir gündeyiz. Ne kadar gökyüzünde bir kabus olsa da Mars-Plüton kavuşumuyla birlikte siz hiç merak etmeyin. Bugün size müthiş haberlerim var. Belki bu Mars-Plüton kavuşumuyla birlikte bazı şeyler artık değişmesi gerekiyordur. Değişen değişiyor, canımız yandı, yanıyorsa da dibine kadar bu acıyı hissedip yeniden toparlanma vakti diyebiliriz. Hayatımız değişiyor, yönümüz değişiyor, düşüncelerimiz değişiyor, teknolojiye ayak uydurmak zorundayız. Bazı şeylere eyvallah demeyi bilmek gerekiyor. Ayrıca özgürlüğün bu kadar dünyada var olması ve artık herkesin bireysel olarak yaşamasıyla birlikte kendim daha kıymetliyim, daha özelim, daha mükemmelim gibi durumlar karşısında artık bir şekilde dünya şekil değiştiriyorsa biz de buna direnmek yerine ayak uydurmak zorundayız, öyle değil mi? Dün yazdım, evet çok mesaj attınız. Kabus gibi bir dönemden geçiyoruz. Ya bir de şunu söyleyeceğim, çok söylüyorsunuz ama hani ben bakıyorum da yazmak istemiyorum. Böyle bir zamanım olursa inşallah yazarım. Hani İran, İran diyorsunuz ya, küçük de olsa size astrolojik bir tüyo vereyim. Şimdi İran haritasına baktığımız zaman neden bu kadar kaoslu, herkes İran'ı konuşuyor diyorsunuz ya. Hani arkadan birçok kişiyle ben bunu konuşuyorum, öğrencilerimle zaten derslerde bu konudan bahsediyorum. Ama bilmeyenler için ise şöyle bir kısacık özet geçeyim. Şimdi İran haritasına Plüton yerleşti ve çok özel bir zaman ve Plüton girdiği anda düzeni bozar ve böyle <clears throat> 6. evinden ilerlerken artık günlük bütün rutinleri değişiyor. Hani herkes İran İran konuştuğu için size söylüyorum. Küçük de bir bilginiz olsun. Herkese merhaba. <laughs> Çok söyledikleri için söylüyorum bunu. Hani şimdi orada Plüton yerleştiyse oradaki düzen tamamen yıkılıyor. Hani ben bunu 10 yıl önce de yazsam aynı, şimdi de söylesem aynı, o düzen bir şekilde yıkılacak. Plüton hangi evinize düştüğü zaman orada büyük bir değişim başlıyor. Şimdi İran'ın haritasında da 6. eve düştüğü için de burada artık yeni bir düzen olacak ve şekil değiştirecek. Yönetim biçimi, inançları, özgürlüğe olan bakış açıları, çünkü Plüton Kova burcunda ilerliyor biliyorsunuz. Şimdi bir de neden bu zamanda şimdi bu kadar fazla konuşuluyor? Onu da hemen söyleyeyim size. Çünkü gökyüzünde bütün gezegenler Kova stelyumuyla hareket ettiği için Ve İran haritasında da bu 6. evde girdiği için ve Mars Plüton da bu şekilde birlikte ilerlediği için tabii ki de konuşulacak. Düzen bozuluyor ve iki hırçın gezegen, biri karanlıkların tanrıçası, biri genç böyle hevesli bir savaşçı. Yan yana ilerlerse ne olacak? Orada bir kaos çıkacak, değil mi? Bir kriz çıkacak, bir yok oluş çıkacak. Sıfırdan tekrar şekillenme, düzeni oturtma zamanları başlayacak. Anlatabildim mi? Yani astroloji bu şekilde ilerliyor. Şu andaki bingo Plüton İran haritasına düştü ve yeniden dünya yönetim biçimi sistemi değişiyor. Hani bütün astrologlar böyle söylediği için ben de sizlere bilgi vereyim ki hani kim nereden söyledi bana, ayrıca hani beni tanımayanlar, sonradan tanıyanlar bana yazıp durmasın. Buradan sizlere kısaca küçük bir özet geçtim. Ha, burada da savaş çıkar mı çıkmaz mı? Şu anda Plüton'la Mars birlikte ilerliyor. Zaten bir savaş olma durumu var. Bombaların patlama durumu var. Halkın isyan etme durumu var. Ayaklanması var. Dünya da bura için harekete geçmiş durumda. Olur mu? Olur. Niye olmasın diyebilirim. Her an bir şeyler olabilir diyebilirim sizlere. Umarım sizleri sıkmadan, korkutmadan ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Şimdi bunu anlattıktan sonra asıl biz güne geçelim, değil mi? Gün harika. Bakın bugün gerçekten çok özel bir gün. Tabii yayının başında söyledim sizlere. Mars-Plüton açısı birlikte ilerliyor. Hayatımız değişiyor. Kaosla baş etmeyi öğrenmek zorundayız. Kalabalıklar içinde kendimizi savunmak zorundayız. Ha, bir de şunu söyleyeyim. Şimdi bu Mars-Plüton açıları da şöyle yeraltının çatışması demektir. Gün yüzüne çıkıyor. Suikastler, yangınlar, patlamalar da devrede. Dün yazdım, mutlaka okuyun bu yazıyı da ne demek istediğimi çok daha iyi anlarsınız. Buradan daha fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü neden? Herkesin haritasında bulunduğu evde bir Mars, Plüton aynı şekilde ilerliyor. Eğer <clears throat> sizin de ateş ve hava evleriniz var ise ve burada gezegenleriniz var ise Koç, Aslan, Yay, İkizler, Terazi ve Kova bunların üzerinden geçiyor ya da kare karşıt atıyor. Bunlarla alakalı sizler de çok zor durumdan geçiyorsunuzdur. Ama ben böyle içinize bir pırpır, bir hoşnut, bir gülümseme, bir tebessüm, bir böyle hayata karşı daha bir pozitif bakmayla alakalı günü size yorumlayacağım. Gerçekten çok heyecanlı, biliyorsunuz ben astroloji yorumlarken çok heyecanlanıyorum ve çok mutlu oluyorum. Şimdi burada da gün niye bu kadar önemli? Şimdi anlayacaksınız. Ay, İkizler Burcu'nda uyandık. Daha çok işte ben susmuyorum, konuşuyorum. Astroloji deyince ben zaten susmam. Hiç de hoşlanmıyorum öyle şey yapmaktan, konuşmaktan çekinmiyorum. Çok mutlu oluyorum çünkü bu benim alanım, benim konum, benim imparatorluğum diyebilirim. Ay İkizler Burcu'nda daha konuşuyoruz, hareketliyiz, eğlenceliyiz. Bugün arkadaşlarınızla daha fazla konuşacaksınız. Konuşmayan kişi bile bugün daha fazla kelime türetebilir diyebilirim. Etrafınızlarla birlikte olmak, sohbet etmek, konuşmak, işlerinize odaklanmak, bilhassa yazıyorsanız, online internet, sosyal medya ile işbirlikleriniz varsa, yazışmalarınız varsa, bir ofisteyseniz, bilgisayar masasında yazıyorsanız çok iyi verim alabilirsiniz. Şimdi burada saat de veriyorum biliyorsunuz, 13.54 itibariyle Ay Güneş üçgeni ile birlikte İş bağlantıları kurabilirsiniz. İşbirlikleri için harika bir dönem. Konuşmak, anlaşmak, iletişim kurmak, sosyal medyayı çok iyi kullanmak, bunun üzerinden ticaret yapmak için de değerlendirebilirsiniz. Eğer bir anlaşma, sözleşme yapacaksanız bu zamanı lütfen çok iyi değerlendirin. Bu saat tam zamanı. Eğer hayatınızda birini aramak, biriyle sohbet etmek, birine bir şey anlatmak, ondan akıl almak, fikir almak, büyümek, işlerinizi büyütmek istiyorsanız da bu zamanı değerlendirebilirsiniz. Ayrıca bazılarınız hani arkadaşlarınızla iş toplantıları vardır, gideyim mi gitmeyeyim mi diye düşünüyorsanız ya da bir toplantı saati belirlemek istiyorsanız bu zaman harika. Çok da iyi verilerini alırsınız, geri dönüşlerini alırsınız. Gerçekten muazzamdır diyebilirim. Yani bir şeyleri başlatmak, bir şeylere öncülük etmek, bir şeyleri gerçekten hayatınıza kodlamak istiyorsanız harika bir gün bizleri bekliyor olacak. Yalnız 15.29 itibariyle biraz bizi zorlayabilir. Kadersel olarak ne dedim? Başında yazmak, çizmekle alakalı. Belki geçmişte tamamlayamadığınız, yapamadığınız, yaralandığınız, problem çıktı, aksilikler oldu ya. Burası biraz sizi zorlayabilir. Burada biraz esnek olmak zorundasınız. Bazı şeyleri eğer bilmiyorsanız okuyun, araştırın, öğrenin ki daha iyi böyle sizin işinize yarasın diyebilirim. Ayrıca <laughs> gelelim mi asıl bombaya? 18.35 itibariyle hayatımızda harika bir dönem bizi bekliyor. Merkür ve Venüs kavuşumu Kova burcunda ilerlerken bu çok kıymetlidir, çok kudretlidir, çok özeldir. Şöyle söyleyeyim, şimdi Merkür Güneş'ten uzaklaştı, yakmıyor. Yani onun böyle becerilerine, iletişimine, işlerinin yolunda gitmesini engellemiyor. Uzaklaştı. Astroloji öğrencilerim bilir. Beni astrolojiyle ilgilenenler de bunu çok iyi bilirler. Şimdi bu Güneş'ten uzaklaştı ya, daha özgür artık, kendini çok daha rahat ifade edebiliyor. Bir kişinin boyunduruğu altında değil, onu hükmeden bir şey yok. Onu ele geçiren, yakan, inciten, söyleme diyen kimse yok. Venüs'le Merkür birlikte kavuşum halinde olduğu zaman Ne olacak biliyor musunuz? Hayatınızda bir şeyleri istiyorsanız manifestleyin, düşünün, ondan sonra isteyin. Ama bunun neyle alakalı biliyor musunuz? Mesela bir arkadaş topluluğunda bir şeyler istiyorsunuz. Küçük hayaller diyelim mesela. Ben buradan işte bulunduğum ülkede bir yere ziyarete, tatile gitmek istiyorum diyorsunuz. Hayır, hayallerinizi biraz daha genişletin, daha özgür ruhlu olmaya çalışın, hareket edin. Çünkü bu zaman zarfında yazdığınız, çizdiğiniz, söylediğiniz, konuştuğunuz her şeyi böyle şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani anlamanız açısından yanlış anlaşılmak da istemem ama hani böyle sağımızda solumuzda meleklerimiz var ya bizim. Bunların bir şeyleri not ettiğini düşünecek olursanız hani siz de bu şekilde not ediyorsunuz hayata, dünyaya, yazıyorsunuz gökyüzüne, o enerjiye yazı yazıyorsunuz. İşte bunları lütfen çok iyi düşünün, yazın, gelecekle ilgili planlarınızı kurun ama şimdi söz uçar yazı kalır ya, bir yere not edin, küçük bir kağıda yazın ya da en güzeli ne biliyor musunuz? Şimdi Kova burcunda olduğu için hani herkesin bir bilgisayarı yok, bir notebook'u yok veya bir e-maili yok. Bunlarla ilişkisi yok ama bir WhatsApp'ınız var değil mi? Ya da çok anneniz var, güvendiğiniz bir kişi var. Yazın ona. Deyin ki ben böyle böyle bir şey yapmak istiyorum deyin. Eğer çok istiyorsanız da deyin ki seninle yapmak istiyorum. Eğer onu da mı yapmıyorsunuz? Yok böyle bir şey, yalnızım, kimseye güvenemiyorum. İşte bir şey yazmak istemiyorum, kayboluyor. Böyle çok arkadaşlarım var, yazıp da kaybolan, defterini kaybeden, kitabını <laughs> kaybeden. Ama telefonlarımızı kaybetmiyoruz değil mi? Orada kendimize ait bir notumuz var ya bizim özel günlerimizi not ettiğimiz. Oraya şimdi yazın ne istiyorsanız. Saati de bir kez daha hatırlatıyorum. 18.35 böyle nokta atışı bir saat ama gün içinde de yazabilirsiniz. Bunu hatırlatıyorum ki unutmamanız açısından, anlatabildim mi? Yazın. O nota yazın. İşte ben bunu bunu yapmak istiyorum. Şu şuraya gitmek istiyorum. Dünyanın bir ucuna gitmek istiyorum. İşte Avustralya'ya gitmek istiyorum. Siz yazın. Gerisi Yaradan'dan. Ama oraya yazıldı. Orayı siz düşündünüz. Orada kendinizi hissettiniz. Ama kalben hissetmeniz lazım. Bu da ayrı bir konu. Oraya da girmeyeceğim. Ama burada mesela iş bağlantıları yapmak istiyorsunuz. Daha da büyümek istiyorsunuz. Şimdi Kova burcunda olduğu için bundan söz etmek istiyorum. Kova burcu geniş kitleler, özgürlük, daha fazla insanların sizi tanıması, toplum, toplumsal bilinç, kalabalıklar, gruplar, sıra dışı insanlar, marjinal insanlar, bazen çatıştığınız insanların bile size fayda sağlayacağı Kişiler olabilir bunlar. İşte bunları yazarak, çizerek, imgeleyerek, simgeleyerek hayatınızda yapmak istiyorsunuz. Tamam, Berçem fazla uçtun diyebilirsiniz. Hani tatile gitmek istemiyorum ama şu işte çalışmak istiyorum deyin. Yazın oraya, o işte çalışmak istiyorum, şununla tanışmak istiyorum, İşte şuna mesaj attım ama bana geri dönsün istiyorum vesaire vesaire. Aklınızdan, zihninizden ne geçiyorsa yazarak, düşünerek yapabilirsiniz. Hani dedim ya, burası daha çok gruplar, hani belki bazılarının çok fazla arkadaşı var, belki bazıları yalnız. Bu Kova burcu aynı zamanda gruplar, kalabalıklar da ama bir şekilde de yalnızlıkla baş etmeyi çok iyi bildiği için şöyle düşünebilirsiniz, hani hiç kimse yok. Sizin istekleriniz var. İşte ben bundan bahsediyorum. O not kısmına yazın ki ilerleyen zamanlarda farkında olmadan bugün düşündüğünüz şeyleri ilerleyen zamanlarda yaşayacağınızdan emin olabilirsiniz. Çünkü düzen böyle işliyor. Astroloji haritaları böyle çalışıyor. Hani bizler diyoruz ya, başlangıç zamanı bizim için çok önemlidir. Mesela bir işe başlayacağınız zaman o işin gökyüzü haritası, olumlu açıları, sizin haritanıza olan bağlantıları. Tamam, gökyüzü şu anda çok mükemmel diyelim ama benim haritama kare karşıt atıyor. İşte bu zamanda başlayabilir miyim? Böyle sorular da yazıyorsunuz bana. Tamam, birine çok böyle tereyağından kıl çeker gibi işi giderken senin o üçgeni alırken, olumluyu, desteği alırken sen haritanda bu desteği alamadığın zaman diyor ki gökyüzü, ben sana yine yapmayacaksın demiyorum. Sadece senin biraz harekete geçme. Tamam, o böyle çok kolay erişti ama sen biraz zorlanacaksın, direteceksin, isteyeceksin, bunun için yorulacaksın, çaba sarf edeceksin ki ben onu sana eninde sonunda vereceğim. Ama o kolay elde derken sen bütün bunlara biraz geç ve zor ulaşacaksın diyor. Tabii bu da senin fıtratınla alakalı, ne kadar istediğinle alakalı, ne kadar baş etmenle alakalı olduğu için işte bu durumda senin isteklerin, hedeflerin ne doğrultudaysa, sen bunu nasıl istiyorsan, ne kadar istiyorsan, ne kadar arkasında duruyorsan, işte bu senin başarılı olmamama gibi durumunla asla karşılaşmamana neden olacaktır. Umarım anlatabilmişimdir. İşte bu açıyla birlikte artık arkadaşlarınızla birlikte güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Online internet başvuruları yapabilirsiniz. Araç alım, satım, ticaretle ilgili bir iş yapıyorsanız, bilhassa güzellik, kozmetik işleriyle uğraşıyorsanız, satıyorsanız bunu geniş kitlelere Bu bir başlangıç olabilir sizin için. Bu gerçekten çok özel. Ayrıca bir sunumunuz vardır ya da bir yere başvurmak istiyorsunuzdur ya da biriyle görüşeceksiniz. Bu bayanlar da olabilir. Merkür'ün bir cinsiyeti olmadığı için hani bayan ve erkek, ama karşınızdaki kişi kadınsa bu anlamda onu çok güzel ikna edebilirsiniz diyebilirim. Çünkü burada gökyüzü bu zamanları, bu saatleri bize o kadar böyle az, gökyüzü, dünya bu kadar mahşer yeriyken bu zamanlarda bizim içimize küçük umut pırpırları atarken biz de bu zamanları olumluya çevirebiliriz, güzel taraflarından yararlanabiliriz diyebilirim. Ve bu esnada da sevdiklerinizle birlikte iş yapabilirsiniz, buluşabilirsiniz, konuşabilirsiniz, anlaşabilirsiniz. Geriye, ileriye dönük, geleceğe dönük planlar yapabilirsiniz. Ya da siz yazın, düşünün, koyun, 5 yıl sonra şunu şunu istiyorum, bunu bunu yapmak istiyorum. Ama oturduğunuz yerden değil tabii ki de. Bunun için çalışmak, çaba sarf etmek, adım atmanız gerekiyor. Sıfırdan bir işe başladınız bugün. Bugün başladığınız bu saat zaman diliminde ve o iş için çaba sarf ediyorsunuz. Yıllar sonra o işin meyvesini emin olun alırsınız. Topluluklar, gruplar, kalabalıklar, farklı insanların sizi tanıması, sizi bilmesi, sizi öğrenmesi, sosyal medyadan size ulaşmaları hiç de o kadar zor olmayacaktır. Emin olabilirsiniz. Bu zamanları çok iyi kullanın, değerlendirin. Yazın bir köşeye, tekrar söylüyorum, 18.35 saat 18.35'te ama hani tabii ki de gün içerisinde de yapabilirsiniz. Çünkü Merkür ve Venüs'ün açıları biliyorsunuz bir anda hani ay gibi değil, ay daha çok hızlı hareket ettiği için bunlar daha yavaş hareket ediyor. Aya nadiren. Bu şekilde de bunu düşünebilirsiniz diyebilirim. Akşam saatlerinde de 21.35'te de güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Ailenizle birlikte olmak, sevdiklerinizle oturup sohbet etmek, konuşmak, geleceğe dair planlar yapmak ya da hiçbir şey istemiyorsanız güzel bir dijital platformda bir film izleyerek, böyle eğlenceli, konuşkan, hareketli bir film izleyerek günü kapatabilirsiniz. Ya da bir kitabınız vardır, bitiremiyorsunuzdur. Onu bitirebilirsiniz, okuyabilirsiniz diyebilirim. Gecenin ilerleyen saatlerinde ise 22.28 itibariyle sevdiğiniz kişiye sarılarak uyumak, dua etmek, gelecekle ilgili planlar kurmak, onunla ilgili iyi düşüncelerde bulunmak, temenniler etmek için de harika bir zaman dilimi ya da güzel bir film eşliğinde uykuya dalabilirsiniz diyebilirim sizlere. Günün özetini size uzun uzun anlattım. Umarım harika bir gün geçirirsiniz. Burada ne demek istediğimi anlarsınız. Gerçekten çok kıymetli bir zaman dilimi bu zaman. Hani bunu kaçırmanızı asla istemem. Çok özel zamanlar bunlar. Gerçekten bunu yapın. Ben de yapıyorum zaten.
<laughs> Birlikte yapalım, evrene gönderelim. O kalbimiz, ruhumuz, düşüncelerimiz, sezgilerimiz, o enerji var ya, dünyadaki enerji. Rüzgarı hissediyoruz ama göremiyoruz ya, hani böyle o havayı soluyoruz ama göremiyoruz ya, onun gibi düşünecek olursanız gökyüzünde o saatlerde dualar değil de hani dua da edebilirsiniz, o ayrı, ama istekleriniz, temennileriniz, yazışmalarınız, birbirinizle sohbet etmenizle alakalı çok güzel zamanlar diyebilirim. Şimdi dünyaya gelecek olursak son kez bir daha söyleyeyim. İş çığırından çıktı. Gerçekten zor bir süreçten geçiyoruz. Herkes bireysel haritalarımız ayrı, dünya ayrı. Şimdi Mars zaten çok kanla, hani kan, bıçaklar, silahlarla ilişkilendiriliyor. Plüto yeraltının tanrısı ve çok kötü, karanlık, sırlar, mafyalar, ondan sonra gizli örgütler, ondan sonra toplumu böyle derinden zehirleyen kesim dediğimiz zaman işte bunlarla alakalı durumlar olabilir. Ben dün bir öğrencilerimle bir haritaya baktım. İsim vermeyeceğim. Ünlü birinin haritası. Genç bir sanatçının haritası. Böyle hadi rap tarzında birinin haritasına baktık, yorumladık. Gerçekten bu açıyı alıyor ama onunla alakalı da hani ciddi anlamda bir zorlanmalar yaşayabilir. Ben öğrencilerimle yorumladığım zaman işte bu Mars, Plüton'un açıları, böyle kare karşıtları eğer haritanızda tetikleniyorsa, biliyorsanız haritanızı şöyle bir bakın ya da bir baktırın. Zor zamanlardan geçiyorsanız, hani böyle bıçak yarası gibi hissediyorum, o yarayı böyle içim sıkılıyor dediğiniz zaman bazen de böyle sıkıntılar olabilir. Yani şöyle söyleyeyim size, dünya geneline gelelim, hemen oradan oraya sıçrayalım. Hani suikastler, bıçaklanmalar, bıçak yaraları, silahların ateşlenmesi sonucu sizin de pisi pisine yaralanmanız vesaire vesaire gibi durumlar söz konusu olabilir diyebilirim. Yani buradan umarım anlatabilmişimdir size bu durumu. Umarım anlarsınız. Böyle diyelim. Tabii ya şunu da söyleyeyim. Temel seviye astroloji eğitimim başlıyor. Lütfen ama lütfen hepinizi bekliyorum. Bu eşsiz ilmi benimle öğrenmek istiyorsanız DM'den yazabilirsiniz diyebilirim. Burada size harita okumayı öğretiyor olacağım. Kendi haritalarınız üzerinden bol bol yorum yapıyoruz ayrıca. Ödevlerimiz de var. Bu ödevler müthiş bir şey zaten. Siz yorumladığınız zaman neye uğradığınızı şaşırabiliyorsunuz. Çünkü haritayı okuyorsunuz farkında olmadan. Burayı da ben çok seviyorum dinlemek. Ben anlat anlat anlat, en sonunda böyle ödevleri dinlerken o aldığım hazzı ve keyfi size anlatamam diyebilirim.
Günü de size yorumladım. Umarım harika bir gün geçirirsiniz. Dediklerimi yaparsanız da asla emin olun pişman olmazsınız. Bütün güzellikler bizleri bulsun diyelim. Kalbimizi iyi tutalım. Ondan sonra iyi bir insan olup bu dünyada yaşayalım diyebilirim. Çünkü artık çok zor iyi olmak, iyiler çok nadir diyebilirim. Umarım harika bir gün geçirirsiniz. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>